Merhaba arkadaşlar, Bilinen Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ben Yiğit ve bugün sizlerle birlikte e, yeni kanalımızın açılışını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, eski kanalım Sokuk Oyunda. Evet, arkadaşlarım trolledi, ismini Sokuk Oyunda yaptı. Eski kanalım yani artık pek fazla ilgilenmiyorum. Artık yeni videolarımı burada yükleyeceğim. Yeni kanalımın ismi bu, bu videoyu iki kanalıma da atarım, Bilinen Oyuncuyla Sokuk Oyunda. Eee İkisinin de linkini aşağıda bulursunuz ve abone olursanız sevinirim. Ee, şimdi bunu ilk başta adı ne? Hmm, Yiğitcan Sokuk Oyunda kanalına atacağım için. Şimdi sokak oyuncular adı söylüyorum buradan. Ee, ıı, sokak oyundaki abonelerimin hepsi ıı, bilinen oyuncuya geçerse cidden daha güzel, her gün videolar gelecek, her gün hatta. İki gün falan değil, her gün videolar gelecek. Videoların hepsi on dakika olacak. Yani on dakika, en fazla on beş dakika olacak. on dakika geçmeyecek yani. Yeni e, iki tane intro yaptım. Bunlar bunlar pek fazla önemli değil. Bunlar eski kanalın introsu. Yeni bir tane intromuz var böyle. Bir tane daha introm var. O da burada bilen oyuncu intro. Ee, outro falan yapacağım ben. Outro falan da olacak. Yani kanal bayağı gelişti. Ee, kanalı hemen size şöyle göstereyim. Ve kanalımda şey e, Hardcore Survivor, Survivor, e, Multiplayer, Hunger Games, Skywars, Egg Wars, e, o, o tür mini game'ler olacak. Hani bayağı güzel olacak hatta. Ne diyeyim, bayağı güzel olacak. E, ben de kendime çekeceğim arkadaşlar videolarımı. Hemen şöyle YouTube'a girelim. Şunu şu, şu yerine tekrar atalım. Evet. Ee, şimdi buradan hemen kanalıma geleyim arkadaşlar. Hmm, ben size linkini vereceğim. Evet, e, profil resmim böyle bir şey. dört abonem var şu anlık. Daha yeni açtım kanalı. Dün açtım. Ee, profil resmim böyle, benim kullandığım Minecraft skin'in bilgisayar oyunu. Burada arka planda G T A beş arkadaşlar. Ee, ne bileyim. Hemen şuradan neyse. Yokmuş arkadaşlar. Buraya geçelim. Ee, dediğim gibi yani böyle e, kanalım artık yeni kanalım böyle e, oynatma listeleri gelecek. E, bu eski kanalım. Hmm, Aziz oynuyor. Bu Aziz'in kanalı. Bu Timur'un kanalı. Timur Gaming bir tane video koymuş galiba. Yok, benim kanalıma abone olmuş. E, bu eski kanalım Yiğitcan Sezer yazıyor. Hemen eski kanalıma gireyim bakayım bir. Hmm. Buradan eski kanalım işte böyle arkadaşlar. otuz dokuz abone sahip olarak gözüküyor ama otuz dokuz abone değil. Aziz'in kanalına bakalım hemen arkadaşlar. Aziz'in kanalı on altı abone arkadaşlar. Ee, Aziz bayağıdır video atmıyor. Bu benim eski kanalımın linki. Aziz bilmiyor benim yeni kanal açtığımı. Ee, böyle yani. Buraya abone olursunuz sevinirim. İzlemede kalın. Devam devam. Videonun devamı için bir like atın. Her yani her iki katını istiyorum. Bu videoda bir like gelirse diğer videoda iki like. Öteki videoda yine iki like gelebilir ya. iki like'ın altında gelmezse sevinirim. Yorumlara fazla önem vermiyorum. Dislike gelmezse sevinirim. Ee, herkesin alnından öpüyorum. Gözünden öpüyorum. Büyüklerimin elinden, küçüklerimin gözünden öpüyorum. Görüşmek üzere.